Bugün sizlerle birlikte Monopoly oynuyoruz. Yanımda Serhat var.
Yeee.
Serhat'cığım, ee,
Konuş artık.
nasılsın?
Kötüyüm.
Hoppa, şuna basalım hemen.
Yarışmada seni yeneceğim. Ya hayır yapıyorum ya.
Aynen aynen ya. Yenersin. Hadi. Bu ne ya? Bu iki kişilik niye oynuyor?
O değil, tren gel. Banka soygunu.
Bana da banka soygunu çıktı ha Serhat.
Büyük soygun çıktı.
Arkadaşlar ee,
Dur ben şehri tamamlıyorum herhalde. Dur.
Serhat'ın da bir YouTube kanalı var.
Ben şehri tamamlıyorum.
Niye?
Tamamladım şehri. İşte bu.
Arkadaşlar e, Serhat'ın da YouTube kanalı var. Serhat size söyler.
S E sıfır bir E.
Evet, duydunuz. Tekrar söyle duymayanlar için.
S E sıfır bir E.
Oyuna devam.
Duymayanlar herhalde duymuştur. Öyle diliyorum yani.
Kanka sende ne diyor? Ben de zar atmaya devam.
Öyle olacak zaten.
Ama kırk yedi dakika otuz bir saniye içinde e, beş zar atma diyor.
Ne diyorsun oğlum? Ben New York'a, Londra'ya geçtim.
Hmm. Oğlum sen ne anlatıyorsun? He.
Zevkliymiş lan.
Harbiden lan iyi oyunmuş.
Oğlum tren geldi tekrar. Hadi bakalım nereye patlayayım? Çok iyi patlatacağım lan bu sefer. Ana kalkanını kullandı ya.
<laughs>
Ya salak. Dur oluştur. Oha on sekiz bin lira varmış lan benim.
Kaç? Lan benim daha üç bin liram var.
Harca harca harca. Oh my god. Oha oha dur.
Sen sen kaç evde ev yaptırdın? Banka soygunu. Hemen şunu bir alalım. Yes, büyük soygun diyor.
Hadi hadi.
Aha, bir tane kalkan daha kazandım. Aha, sandığı aldım. Aha, tren geldi.
Topla matematik yarışmasını kazandın. Tereyağından tereyağından payı çeker gibi. O ne ya?
Ne diyorsun oğlum?
Ne öyle yazıyor. Ne geliyor? İnşaat çalışmayı durdur. Tamam hemen. Hoppa. dört yedi yüz yirmi lira aldım yani Monopoly parası. Kanka sen de kaç ev yaptırdın?
Kanka ben yeni şehre geçtim.
Ya hayır ya.
Oo. Benim şehrime bakabilir misin?
Hayır. Senin paran kaçlarda?
Hadi B B.
Görüşürüz Serhat.
Yok geç oldu.
Evet arkadaşlar, video bu kadarlık olsun.
Görüşürüz. Gel. Oyna devam
Görüşürüz.
et.